Milli Muharip Uçak on sekiz Mart iki bin yirmi üçte Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde hangardan ilk kez çıkacak, motor çalıştıracak. Zorlu sınav öncesi TUSAŞ'ta ise çalışmalar hız kazandı. Şu anda Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ın merkez yerleşkesindeyiz. Burası Türkiye'nin en önemli uzay ve havacılık projelerinin yürütüldüğü adreslerden bir tanesi. İnsansız hava araçları, helikopterler ve uçaklar bu merkezde üretiliyor, test ediliyor ve ilk uçuşları gerçekleştiriliyor. O kritik projelerden bir tanesi de Milli Muharip Uçak Projesi. Türk havacılık tarihinin dönüm noktası olan Milli Muharip Uçak Projesi Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinesinde devam ediyor. Yerli savaş uçağını oluşturacak yirmi bin parça üretim aşamasında yaklaşık bin mühendis gece gündüz çalışıyor. Yerli savaş uçağı üretim çalışmaları devam ederken bir yandan da uçağın üretildiği TUSAŞ'ta ses altı rüzgar tüneli test merkezi inşa ediliyor. otuz bin metrekare kapalı alana sahip olacak tesis faaliyete geçtiğinde Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ise ikinci büyük test merkezi olacak. Milli Muharip Uçak burada ses hızının yarısı kadar yaklaşık saatte altı yüz elli kilometre hızla esen rüzgara maruz bırakılacak. Böylece gerçek bir uçuş için kabiliyetleri mükemmelleştirilecek.
Uçaklar havalanmadan evvel uçakların karakteristikleri, özellikleri rüzgar tünellerinde e, belirlenmektedir. Uçağı e, uçurmadan e, havayı hareketlendirerek biz burada uçakların ya da helikopterlerin e, özelliklerini çıkartabiliyoruz.
Üretilen her hava aracı uçuş öncesi bu testten geçmek zorunda. Geçmişte yurt dışına giden araçlar artık bu merkezde teste girecek. Bu sayede yerli savaş uçağı gibi kritik projelerin bilgileri Türkiye'de kalacak. Ayrıca yurt dışına giden milyonlarca dolarlık test ücreti de ülkeye kazandırılacak.